Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir nargile videosuyla daha karşınızdayım. Daim Tobacco'nun piyasaya çıkarmış olduğu Two Apples, yani çift elma aromasını bugün hep beraber sizlerle deneyeceğiz. Kapı açılışıyla başlayalım arkadaşlar. Tüm dolumunu gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi sipsimizi çıkartalım. Gördüğünüz üzere ortası boş kaldı. Bu bize neyi sağlayacak? Bu bize nargilemizin lülesinin içerisinde bulunan tütünün hava almasını sağlayacak arkadaşlar. Şimdi buna güzel bir folyo çekelim. Evet arkadaşlar, közlerimizi koyduk. Bir 10-15 dakika demlenmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar nargilemiz açılmaya başladı. Hep beraber duman performansına bakalım.
Evet arkadaşlar, aroma gayet başarılı. Daim Tobacco'nun çift elması. Evet arkadaşlar, çift elma severlerin Daim Tobacco'dan hiç düşürmeden alabilecekleri bir aroma. Ama bu aromayı içerken eski kahveci takımlarından içmek biraz daha keyifli oluyor. Toprak lüle, folyo ile içmek çok daha keyifli oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.